Burada duymaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Ama artık yavaş yavaş. Evet, değerli misafirler geldin. İyi ki bizlerlesin. İşbirliği içerisinde olalım. Haydi başlayalım. Çok kıymetli parti sözcüm, sayın milletvekillerim, değerli büyükelçilerim, değerli... Kutlu olsun 93. İzmir Enternasyonal Fuarımızın açılış törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Bence İzmir hem Türkiye'deki yeriyle hem dünyadaki yeriyle 40'larda, 60'larda, 70'lerde, 80'lerde yaptığını bugün yapacak olsa dünyanın en önemli teknoloji fuarı, dünyanın araştırma, geliştirme, inovasyon konularında ya da şirketlerin kendi alanlarında mesela Ar-Ge departmanlarının yarıştığı bir alan haline gelebilir. Bence gelmelidir. Bu potansiyeli, bu birikimi, bu vizyonu vardır. O açıdan bu senenin temasının böyle belirlenmiş olmasını da son derece önemsiyorum. Süreç analizinde, gerçeği görmede, teknolojiden yararlanmada, sürdürülebilirlik belediyecilik çalışmalarında Türkiye'nin en iyisi olan Cemil Tugay'ın İzmir'de de en iyisini yapacağına, bu takıma kaptanlık yapacağına olan inancımı bir kez daha ifade ederek bu kentin bundan sonra çok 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 başka bir noktaya doğru gideceğine inanıyorum. Ben çok iyi niyetli ve çok gayretli bir çabayı tüm belediye başkanlarımızda görüyorum. Onlara bu sefer oy verin demiyorum. Onların kente en iyi hizmet yapabilmeleri için projelerinin, gayretlerinin ve ihtiyaç duydukları kamuoyu desteğinin sizin tarafınızdan sağlanması bu kente devrimi yaşatacak. Bu kente çağ atlatacak.
O birikimde, o eğitimde, o vizyonda ve o kararlılıkta arkadaşlarımız bugün bizlerle birlikteler. İzmir'i seviyorum, Türkiye'yi seviyorum, sizleri seviyorum. Birbirimizi ve ülkemizi sevmeye, en güzel günlerde birlikte olmaya devam edeceğiz. Sağ olun, var olun.
Özel konukluğunda gerçekleşen birbirinden güzel stand etkinliklerimiz olacak. Evet, makaslar dağıtılıyor. Paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. 93. İzmir Enternasyonal Fuarı'mız hayırlı ve uğurlu olsun. Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Abi tamam, son burası. Burası son.
Bir dakika, bir saniye.
Arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başkanım hoş geldiniz. Eşim.
Değerli misafirlerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu konuğumuz olacak. Kendilerini alkışlarımızla karşılıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Cemil Tugay'la birlikte imza masasına doğru geçecekler. Kıymetli basın mensuplarından ve değerli konuk arkadaşlarımızdan bir geçiş yolu oluşturmanızı arz ediyoruz. Sayın İSKİ Genel Müdürümüz Emre Can Durmaz, Sayın İSKİ Yönetim Kurulu Başkanımız Serhat Taşpamuk, Sayın İSPARKOM Genel Müdürümüz Sayın Nihat Narin ve Sayın İSPARK Satış Pazarlama Genel Müdür Yardımcımız Bülent Alabaş bizlerle olacaklar.
Bir fotoğraf alabilir miyim? Size zahmet lütfen başkanım.
Hep birlikte başlatmak üzere.
Başkanım hoş geldiniz.
Büyük heyecan ve mutluluk duyuyoruz.
Pardon.
Baba çok aynalısın.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, artık dakikaları sayıyoruz. 93. İzmir Enternasyonal Fuarımızın kapılarını açmak üzere bir aradayız. Açılış törenimizi başlatmak üzereyiz. Bu nedenle protokol sahasında bulunan tüm kıymetli
Lastiğim patlamış.
mensuplarımızdan ve değerli koruma arkadaşlarımızdan sahayı bizlere ayırmalarını önemli rica ediyoruz. Birazdan Cumhuriyet Halk Partisi Değerli Genel Başkanımız ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız bizlerle birlikte olacak.
Evet sevgili
Tamam abi.
TV izleyicileri, 93. İzmir Enternasyonal Fuarı'ndayız ve onur konuğu il olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İzmir'de tanıtma amaçlı Zoom Life isimli dijital programının tanıtımını yapacağız sizlere. Bize bilgi vermek üzere Emirhan kardeşimiz.
Emirhan Boyacı.
Tamam. Geçelim Emirhan içeriye. Evet izleyicilerimiz, şu an dijital ortamda İstanbul'u göreceğiz. Tamam.
Buyurun.
Tabii.
Şu tarafa gel, bu tarafa, bu tarafa. Çalıştır, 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 çalıştır.
Kapıyı.
Burada bizim dokunmatik
Kapatma çok, havasız burası, kapatma.
ekranımız bulunuyor. Bu zoom selfie dediğimiz olay aslında
Abi, mikrofonu tut, mikrofonu.
Ama bu sefer yanına geçmem lazım.
Geç yanına al.
Emirhan sen şöyle... Tamam. Heh.
bizim zoom selfie dediğimiz olay bizim görüntüyü, çektiğimiz fotoğrafı arkada yeşil ekran sayesinde çektiğimiz fotoğrafı sizin fotoğrafınızı şopluyor.
Tamam.
Yani arkada yeşil ekran sayesinde bu fotoğrafı sizin İstanbul'un turizm bölgelerinde herhangi 9 tane turizm bölgemiz var şu anda template'ler şeklinde. 9 tane turizm bölgelerinden bir tanesine şopluyor. Bu shop sayesinde de siz sanki gerçekçi olarak orada çekilmiş gibi oluyorsunuz. Bir sürü
Yani biz sanal olarak İstanbul'a gittik, tarihi yerleri görüyoruz. Bize Peki potansiyel açısından beklentilerini karşılar mı fuar?
Evet.
Neler baktın?
Bütün her yeri gezdim. Pavyondaki sergiler çok güzeldi. Yaptıkları teknoloji, o VR gözlükler, Ebru sanatı çok iyiydi.
Bunlar ilgini çekti.
Evet.
Peki görüp de şaşırdığın bir şeyler gördün mü?
Hayır.
Görmedin.
Henüz görmedik.
Peki senin aradıkların var mı fuarda?
Fuarda var çünkü daha çok resim konulu ve teknolojiyi resimle birleştiriyorlar. Görsel sanatlar daha fazlalaştı.
Peki sence güzel mi yani fuar?
Çok güzel. Hele ki yani ünlü isimler geliyor, sahneye çıkıyor. Biz de bunları izlemeye geliyoruz. Bu çok güzel bir şey yani.
Sanatçıları izleyecek misin?
Evet.
Ne güzel.
<laughs>
Oldu, teşekkürler, sağ olun.